Hepinize selamlar arkadaşlar. Eski sevgili olan Cioman ve Ece Ronay geçtiğimiz günlerde canlı yayında bir araya geldiler. İşte o canlı yayınları.
Sıkıntı yok yani.
Kral benim bir şeyle yüzleşecek bir şeyim yok. Vallahi yüzleşecek bir şeyim yok. Kur'an çarpsın. Öyle bir duygu, öyle bir düşünce, öyle bir hayatımın bir bölümünde bir yer vallahi yok. Ece adlı kullanıcı zorbalıktan...
Ben
Hadi ya.
yine kime zorbalık yaptım ben? Mesela TikTok. Gerçekten zorbalamadım çocuğu. Arkadaşlar zorbaladım mı? Zorbaladım mı? Bana bir söyleyebilir misiniz? Gerçekten zorbalamadım. Biraz laf söyledim. Doğrudur, o da hakkımdır yani. Kaç sene olmuş. Ama zorbaladığımı düşünmüyorum bu arada. Aşk olsun TikTok. Oha yazdığınız için zorbalanmışız. Dur tekrar iste. Onun yayını komple kapandı bu arada. Yayında mı o şu an? Yayına nasıl istek atacağımı bilmiyorum. Dur bakayım aramaya. Yine davet ettim.
Ya sen sapık mısın?
Can
Peşimi neden bırakmıyorsun?
ben seni zorbaladım mı? <laughs>
Evet sen zorbalıktan yayından çıktın. Yayından attı seni.
Ben kimseyi zorbalamadım yemin ederim arkadaşlar, zorbaladım mı?
Vay be.
Dönmüyorum artık Türkiye'ye.
Ya bir süredir dönmüyorum ama yakında bir döneceğim.
Niye?
Açıkçası. İşlerim var.
Ne olsun, yapamazsın oralarda.
Sen neredesin ya? Ben seni aylardır, yıllardır ben göremiyorum artık. Böyle bir kavga etmiyorum birileriyle, bir şeyler yapmıyorsun. Hayırdır, nasıl oldu o ya?
Ben bir şey diyeyim mi? Anne olduktan sonra bana bir güncelleme geldi Allah tarafından. Uğraşamıyorum. Bütün enerjimi buna veriyorum.
Allah'a şükür geç olsun güç olmasın. Geç olsun güç olmasın. Tövbe tövbe. Boş ver.
Güncelleme geldi bana, artık kimseyi çekemiyorum.
İyi iyi maşallah. Çok iyi.
Gelmiyor ama.
İyi Ece. Maşallah. Öyle işte ya. Bir garip oldum ya şu an. Vallahi garip oldu olaylar.
Ne oldu?
Bir garip oldu.
Geçen bir yayın kesintisine denk geldim. Benim böyle saçlarım böyle.
Kaç yıl önce? Kaç yıl oldu ya?
Ne diyordum? Sana bir şey diyeyim mi? Bence 4 yıl oldu.
4 yıl oldu ha. 4 yıldır görüşmüyoruz ha. 4 yıl. 4 yıl.
4 yıl oldu evet.
Tabii bu 4 yılın arasında da birçok...
Olsun, ben seni arkadaş olarak çok seviyorum vallahi, yemin ederim.
Allah razı olsun. Bak Kur'an çok teşekkür ediyorum.
Senden daha beterlerini de gördüm.
Eksik olma.
Ben seni kötü zannederdim. Sen iyi hakkını bana helal et lütfen.
Hayır sen çok kötüleri belki gördükten sonra benim insan olduğumu anlamış olabilirsin ya. Çok kötü şeyler.
Sen yine iyiymişsin yani, yok Allah için olsun.
Yani ne yaşadım bilmiyorum böyle çoğunu detaylı ama.
Hakkını helal et, kusura bakma.
Hayır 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 böyle böyle konuşma bu yayında bak. Ben buradaysam hiçbir şey hakkında konuşma lütfen.
Ama sen bir Bir şey demedim ya.
Kapat. Hani senin çok saçma sapan sebeplerden dolayı neler yaşadığımı ve nasıl mevzuları nasıl kapattığımı, her şeye rağmen hiç konuşmamam, Allah'a havale etmem.
Hakkını helal et dedim. Yani şimdi şu şekilde sor. Bunu ben sana ne yaptım? Ben.
Ben sana bir şey demiyorum. Sen hiçbir şey yapmadın. Allah. Ha, ne oldu o arada?
Ama sen ne yaptın biliyor musun? Sen ne yaptın biliyor musun? Ne kadar arkadaşın varsa düştün kalktın hepsiyle.
Ha, güzellerdir. Güzelse yapmışımdır.
O yüzden yine sen de.
Güzel olanları evet görüşmüşümdür.
Ne?
Ne yapayım? Seni mi bekleyecektim? Ben anlamadım yani.
İyi yapmışsın.
<laughs>
Beline kuvvet canım benim, beline kuvvet.
Hayır, teşekkür ederim ya. Onun yeri burası değil ya.
Mutluluklar diliyorum.
Hey, şş, kendine gel. Hey, öyle şeyler.
Allah senin belanı versin. <laughs>
Tövbe tövbe, ben anlamadım yani.
Ay iyi yaptın, boş ver aşkım, beline kuvvet. Vallahi ben seni tutuyorum. Varsa sevdiğim, beğendiğim bir arkadaşım yönlendirebilirim.
Ece.
Senin için konuşabilirim.
Ece çok teşekkür ederim. Benim hayatım gayet güzel şu an. Çok da mutluyum. Gerçekten.
Anladım canım. Tamam, Allah mutluluk versin.
Hani yabancı <laughs> İspanyol insanlarla oturup kalkıyorum, gayet güzel.
Gördük bir tane şişkoyla attığın videoyu. Video atmışsın, karı senin 3 katı.
Bak insanlar hakkında şu yargıları bıraktığın, bak insanlara bu şekilde bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra bunlara mı düştün? Yazık sana, yazık sana, yazık sana.
İnsanlara bu şekilde kötü yanaştığın sürece, bu yargıyla yanaştığın sürece hiçbir şekilde rast gitmeyecek hiçbir şey. Bir düzgün dur.
Şişkoya şişko denir ya.
E sen de şişkosun, biz sana şişko diyor muyuz?
Şişko senin sevgiline denir aptal. Benim nerem şişko? Sen kurban olursun inşallah bana.
Ama biz sana bir şey dedik mi ya?
Bütün o manitalarımla birlikte rezil seviyesiz. Çık git yayından, gıcık aldım sana.
Allah Allah, bir saattir konuşuyorsun.
Muhatabım bile değilsin ama sen şişkosun. Senin karakterin şişko, karaktersiz. Hakkını da helal etme çünkü ben de sana etmiyorum.
Karakter konusuna geleceksek ben seni atıyorum Ece. <laughs> Karakter konusuna geldiysek görüşürüz. Ciao ciao.
Önce ben atarım. Sen beni atamazsın, ben seni atarım.
Bay bay.
Nasıl atılıyor bu yayın?
Hadi hadi bay bay. Bak kim kime attı.
Atamadım seni. Lan dur. Heh, attım. Vallahi de ben attım, billahi de ben attım. İşte böyle atarlar ha. Sen bana şişko diyeceksin. Edepsiz. Hı. Sensin şişko, senin sevgilindir şişko. Kurban ol inşallah bana. <laughs> Gerçekten neyim şişkoymuş? Yine kavga çıktı. Kız sorma, ben hiç elit olamıyorum ya. Hiç kimseyle elit ayrılamıyorum. Neden psikiyatriye mi başlasam? Ama gerçekten izlediniz gördünüz. Ben helallik falan istedim. Gayet güzel, gayet seviyeli bir şekilde konuştum. Dedim hakkını helal et, sen iyiymişsin. Kendi kaşınmadı mı? Ben seviyeli olmaya çalıştıkça beni çıldırttıkları için böyle oluyor. Yoksa ben güzel ayrılmaya çalışıyorum hepsiyle. Neyse, muhatap olamayacağım. Kapatıyorum yayını. Şişko da değilim. Gideyim biraz pilates yapayım. Moralim bozuldu.
Bu yayından sonra eski çift bir araya gelerek Cioman'ın hesabından video paylaştılar. O video ekranınızda, kanalıma abone olmayı unutmayın.